Yaşam sessizliklerinden görev alıp geldik. Hakkı bildik, hak olduk, dile geldik. Yüreklerde söz olduk, öze geldik, öz olduk, dile geldik. Yolduk, yürüdük, haktık, şarap olduk, içtik. Yürekleri içtik canlar, yüreklerde kelam olduk, aşkı içtik. Biz bugün ışığı içtik. Dostlar meyhanesinde çay değil aşk içtik. Biz bize geldik canlar, ışıktan geçtik geldik. Işık kapıdır, geçen haktır, haktan geçen kelamda ilmin tohumu olur, yaşamda ışır. Biz ışıdık geldik, aktık geldik, o- olduk geldik. Sözü bildik, özü bildik, gözü bildik, kör cahil demedik, olduk geldik. Birlikteydi yürüyüşümüz, karanlıktaydı ilmimiz, ışığa çektik, ışık olduk. Dünya handır dediler, konan göçer dediler. Dedik ki dünya candır, olan andır ve anda yaşam varsa insan cennet zamandadır. Şimdi, şimdinin tahtıdır ve olan taht aşkın şavkıdır. Şavk olduk, şevk olduk, gönüllerde akan dere olduk. Dere olduk, çağladık, kükredik, yaşam dedik, aha dedik, insan dedik. Ve akan suda ilim var dedik. Yüreklere zerk oldu yüreklerdeki ışık. Ve bugün biz oruç tuttuk canlar. Bugün biz yaşamda taht olduk, aşkı okuduk. Dediler ki oruç yaşamda haktır. Dedik ki hak olduk, şimdi iftar zamanıdır. Ve açtık orucumuzu canlar. Helal ilmin tahtıdır. Dedik ki aç kalmışsın. Dedik ki toktum can, toktum. Ben doydum. Şimdi doydum. Yürekte yüreğe gark oldum. Dediler ki yorulmuşsun. Yok can, hiç böyle dinlenme görmedim, böyle dinlenme bilmedim. Şimdi kendime geldim, şimdi özde rahmetle aşk içtim can, aşk içtim. Açlık zordur dediler. Dedik ki yok can, yol vardır, yolda hak vardır ve hakla doyan cennet yaşamlarda kapıdır, anahtardır. Ben kapıdan geçtim can. Kapıdan geçtiysem kendimden geçtim. Sanmayın ki üst vardır, alt vardır. Derler ki bir çoban vardır, güttüğü bir sürü vardır. Dedik ki Bizde herkes çobandır. Dedik ki anadır bizde ilim bilen her yürek ve her yürekte rahmi doğuran Kur'an vardır. Ve biz deriz ki ses ver, ses veren Kur'an'dır. Ve biz deriz ki bize gel, bize gelen candır. Bize gelen ilme gelir. İlmi bilen okuyup gelir. Okuyan yaşamı bilir ve bilen bizde biliş olur dillenir. Sandılar ki biri var ki öğretir. Dediler ki iyi öğretmensin can. Dedik ki bizde öğreten yoktur. Öğrenen vardır ve öğrenen kendini öğrenir. Ve deriz ki bizde kitap vardır ve kitap sayfa sayfa okunan yaşamdır. Dedik ki geçişini yap. Dedik ki ses ver. Yok anam dedi, ben yorgunum, sen benim için bir hallediver. Olmaz dedik, olmaz can. Yakıştı bize. Dedik ki kapı senin kapın. Dedik ki sen sen ol, ben de ben ol, biz de biz ol, geçiş senin. Ve dedi ki aha duydum, gördüm, bildim. Demek ki yarının ışığında bugün olup kükredim. Dedik ki bugün buradasın. Aha dün ardında kapıdır, yaşam gönlünde tahttır. Dedi ki aha duydum, duydum, duydum. Ne bir şarkıdır ki hak oldum, okudum. Şimdi sesten geçer can. Can seste ışır, yoldan geçer. Yol insanda haktır, yaşamdan geçer. Mevla dedi ki gökte sema dön bugün. Döndü bugün sema ve semazen oldu her yürek. Ve dönen tur atladı, her tur atlayan yeni bir yaşam tohumladı. Ve dedik ki tüm yaşamlar şimdi birdir. Dedik ki el ele göğe yükselen, gönülde kebir olan tahtı kerimdir. Aha bu, aha işte bu. Hak şimdi bizde kelam oldu. Kelam şimdi resimde aşka durdu. Der ki kötü var, aha kork kaç, aa burada kimler var deriz ki burada aşk var can, burada varsa aşk var. Burada kötü bile iyinin tahtında ışık olup var. Aha bu, işte bu, şimdi, şimdi.